Papatya sarısı renkli araçlarıyla her zaman her yere bizleri Hızır gibi yetiştirmeye çalışanlardır onlar. Kimi zaman yorgun, kimi zaman uykusuz, gece gündüz demeden kilometrelerce yol kat ederler. Taksicilik onlar için meslek değil de mezhep olmuştur. Ancak gelin görün ki Antalya'nın taksicileri birçok konudan yaka silkiyor. Taksici esnafının sıkıntıları gün geçtikçe artıyor. Sebebi ise defalarca gündeme getirilmesine rağmen durakların bakımsız oluşu. Bakımsız duraklar, akşama kadar siftah yapamayan taksiciler ve daha nicesi. Burası Bahçeli Evler'de bulunan taksi durağı. Esnafın hali ise hal değil.
Hali perişan. Durağımız eski durak. İçinde soğukta geçenlerde bir hafta soğuk oldu, donduk.
Biz ekmeğimizin davasında yani biz başka bir şey istemiyoruz.
Arkadaşlarımız ekmek evlerine götüremiyor. Gerçekten de zor durumdayız. Yani kulübü açısından olsun, iş açısından olsun, yani çevremiz olsun 18-16 tane araba gerçekten de çok fazla.
Taksicilik mesleğinin çok önemli olduğunu vurgulayan ve durakları da ziyarete gelen Şoförler Odası aday adayı Niyazi Özçelik ise birkaç cümleyle duygularını şöyle dile getiriyor.
Antalya'mızdaki duraklarımızın hali bu şekilde. Odamız 3 dönemden beri görevde olmasına rağmen bu duraklarımızı yenilemedi. Esnafımızın hali burada.
Bu görüntülerse turizme açılan kapımız Konyaaltı'ndan. Antalya'da yenilenmeyi bekleyen taksi durakları bununla da sınırlı değil. Antalya'nın turizme açılan penceresi Konyaaltı'ndaki görüntülerde işte gördüğünüz gibi içler acısı. Taksi duraklarının vaziyeti adeta içler acısı. Verilen sözler tutulmamış, seçimden seçime gündeme gelen konular.
Yani yetkililerin bunlara bir çözüm getirmesi. Biz ekmeğimizin davasındayız. Eğer seçimden seçime vaatler veriliyor, vaatler yerine getirilmiyor. Yani unutuluyor seçimi, vatandaş gidiyor oraya, koltuğuna oturuyor, gidiyor. Sonra bugün yapacağız, yarın yapacağız, tamamdır, şöyledir. Olmaz yani. Olmaması lazım.
İşte onlar bir an önce yetkililerden taksici esnafıyla ilgili destek bekliyor.